Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. dört Ağustos Cuma gününe dair sizler için belirlediğim üç iddaa tahminimi paylaşmak istiyorum. İlk maçımız Almanya Bundesliga ikinci liginden Paderborn Osnabrück mücadelesi olacak arkadaşlar. Bu maça bakacak olursak puan durumunda ev, ev sahibi Paderborn geçen hafta ilk maçında beş sıfırlık mağlubiyet almıştı. Osnabrück ise üç iki mağlup olmuştu. Bu maçta ben e, maçın iki buçuk gol üstüne gideceğini düşünüyorum. E, her iki takımdan da gol bekliyorum. İddaa e, ki şu anki oranı bir nokta otuz üç. Dileyen arkadaşlar e, bu tahminimizi alabilirler. E, biraz daha risk alıp yüksek orandan oynamak isteyen arkadaşlar ise maçın üç buçuk gol üstünü bir nokta doksan yediden değerlendirebilirler. E, İddaa bu maç için tek maç açmış durumda. İsteyen arkadaşlar bu maça tek, vahi, e, tek maç olarak bahis yapabilirler. İkinci maçım ise e, Silkeborg Vejle mücadelesi olacak arkadaşlar. E, bu maçta Danimarka Süper Ligi'nden. E, bu maçta Silkeborg puan cetvelinde iki maçta aldığı e, iki mağlubiyetle son sırada yer alıyor. Vejle de aynı e, puanda. E, iki takım da iki maçında mağlubiyetle ayrılmış durumda. Bu maçta e, her iki takımın da galibiyet adına açık oynayacağını düşünüyorum ve e, maçın iki buçuk gol üstüne gideceğini e, düşünüyorum. Sizlere bir nokta elli orandan maçın iki buçuk gol üstünü veriyorum arkadaşlar. E, bu maç M B S iki, bilginiz olsun. E, son maçım ise Hollanda Süper Kupa finalinden e, Feyenoord P S V Eindhoven mücadelesi olacak arkadaşlar. E, Feyenoord bildiğiniz üzere geçen sene e, ligde şampiyon olmuştu. E, P S V Eindhoven ise Hollanda Kupası'nı almıştı. E, bu maçta ki düşüncem e, her iki takımın da e, kupa finalinde gol atacağı. E, sizlere karşılıklı gol var seçeneğini vereceğim arkadaşlar. E, İddaanın açmış olduğu oran e, karşılıklı gol vara bir nokta kırk iki. Dileyen arkadaşlar da bu tahminimizi alıp e, değerlendirebilirler. E, bu maç için de M B S bir e, açılmış durumda. Yani tek maç olarak da bu e, maçı alıp oynayabilirsiniz arkadaşlar. Umarım vermiş olduğum üç maçımızın üçü de gelir. E, bizleri izleyen ve görüntüleyen arkadaşlar kazanmış olurlar. E, sizlere dört Ağustos e, Cuma gününe dair e, için belirlediğim üç tahminimi paylaştım arkadaşlar. E, sizlerden ricam emeğimin karşılığı olarak kanalımızı izleyen ve görüntüleyen arkadaşların, e, kanalımıza abone olmayan arkadaşların kanalımıza abone olmaları e, ve bu konuda destekler, destekler, e, desteklerini esirgememeleri. Umarım bu konuda bizlere destek verirsiniz. beş Ağustos Cumartesi günü görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.